Hoş geldiniz. Boş zamanlarımı değerlendiriyorum. Ee, kesirlerden bir şeyler yapacağız. Kesirleri biliyor olmanız lazım. Bu kesirlerin ilk dersi değil çocuklar. Ee, kesirleri biliyorsak problem çözmeden önceki aşamadır bu. Ee, evet, Bahçeşehir Koleji'nin e, Mart ayının ilk haftası dördüncü sınıflar için verdiği hafta sonu ödevi. Birinci sorumuz aşağıdaki sayıların dörtte bir kadarını hesaplayınız diyor. Bizim e, birim kesirlerini bulmamızı istiyor. E, herhangi bir sayıyı herhangi bir sayıya böldüğümüzde onun e, o kadarını bunu dört, dörde böldüğümüzde dörtte birini bulmuş oluyoruz. Değil mi? Mesela e, dörtte biri otuz altı, dörtte ikisi yetmiş iki yapar. Bu mantıkla gidelim. doksan altıyı da dörde bölmemiz yeterli olacaktır. doksan altıyı dörde bölmek için önce seksenin içerisinde yirmi tane olduğunu biliyorum. Değil mi? Zaten sekizin içinde iki tane. Geriye kaldı on altı kalıyor. on altının içinde de dört tane. Cevap yirmi dört. dörtte bir yirmi dört. dörtte ikisi de kırk sekiz yapar. iki yüz yetmiş altıyı bölmek için de yirmi dördün içerisinde kaç tane? altı tane mi? yirmi dördün içinde geriye otuz altı kalıyor. otuz altının içinde dört kaç tane? dokuz tane. Cevap altmış dokuz oluyor dörtte biri. Ee, tabii ki tamamını yapmıyoruz. Bu amacımız öğretmek. Yoksa ödevi yap-, yapacak değiliz burada. Aşağıdaki sayıların e, üçte ikisi kadarını hesaplayınız diyor. Az önce biz dörtte birini bulduk. Şimdi ne yapacağız? İkisini bulacağız. Ee, bir sayının üçte ikisini bulmak için önce üçe bölüp onun bir birimini bulurum. Sonra da iki ile çarptığımda üçte ikisini bulmuş olurum. E, dolayısıyla yüz otuz beşte ne yapmak lazım çocuklar? E, üçe bölmek lazım değil mi? on ikinin içinde dört tane miydi? on iki, geriye on beş kalıyor. Orada da beş taneydi. kırk beşi iki ile çarptığım zaman da ne yapıyorum? doksan buluyorum. doksan dokuzu üçe bölüp iki ile çarpacağım yine, değil mi? E, üç tane onda, üç tane orada. üçte ikisi ne yapar? yetmiş altı yapar. iki yüz yetmişin peki üçte birini bulalım. Siz de hemen zihinden böyle hesap edin. yirmi yedi dokuz taneydi. Ha bu sıfır direkt buraya gelir. Değil mi? E, sıfırın aşağıda. E, burada e, dokuz kere üç yirmi yedi yapıyor. Belki bilmeyenleriniz vardır ama ben söyleyeyim buraya da. E, sıfır sıfır. Aa, yukarıdaki sıfırın inecek yeri yok. Hangi sayının altına gelecek bu? Hiçbir değersiz oluyor ama bölemiyorum. Bu sıfır bölme işlemine bir türlü giremiyor. O sıfır bölme işlemine giremiyorsa ha buraya direkt geçer. Aşağı yazılmaz, yan tarafa yazılır. doksan oluyor cevap yani. doksan ne yapacaktık? üçte ikisini bulmamız gerekiyor. iki kere dokuz on sekiz. sıfırı koy yanına yüz seksen.
Ee, mesela bir, iki sayıyı zihinden çarparken uşağım, mesela bir sayıyı on ile çarpmak, yirmi ile çarpmak çok kolaydır. Mesela doksanı iki ile çarpıyorsam iki kere dokuz on sekiz derim. Tamam mı? Bu çarpma işleminde bir tane sıfır var. O sıfır direkt önüne koyarım. doksanı on ile çarpmak için ise bunun hub'ını sildir. on ile çarpmak için ise bir kere dokuz, dokuz. Değil mi? Bitti. Ha burada iki tane sıfır var. Ha bu iki sıfır önüne ekle. dokuz yüz yapar. Değil mi? yüz ile çarpmak için bir sıfır daha eklersin. bin ile çarpmak için ha bir sıfır daha eklersin. Bir günün <clears throat> altıda üçünü e, ne diyor? Kaç saattir? E, normalde e, akıllı bir insan e, şu, şu şöyle yapar bunu. üç bölü altıyı e, sadeleştirir. Şimdi kesirlerde sadeleştirme diye bir kavram vardır. E, altına bir sayı yazarsın. Altına üç yazarım. Her ikisini de üçe bölerim. Yani iki yazamam çünkü üçü ikiye bölecek değilim. Onun için mecburen üç, üç yazıyorum. üçü üçe bölersem bir, altıyı ikiye bölersem iki. Bakın gene sonuçta üç altının yarısı olduğu gibi bir de ikinin yarısı. Yani e, bir günün yarısı kaç saattir? Sen bu sadeleştirmeyi yap yavrucuğum. Sonra da de ki e, kaç saattir? Burada ne yapacaksın? Şimdi ben sadeleştirme yaptığıma göre e, yirmi dört saati ikiye böleceğim. ikiye böldüm, on iki buldum. Bir gün on iki saattir. Ne yapacaksın? Sadeleştirme yaptım ya. Onun için herhangi bir şey yapacaksın. Ha bunu ikiye böleceksin. Yarısı gündüz, yarısı gece diyeceksin. Gündüzü boyayacaksın. Gündüzü mü boyayacağız? Yok demiyor. Sadece herhangi bir tarafını boyayın diyor. Peki bir saatin beşte üçü ne kadardır? Bir saat altmış dakikadır. Önce altmışın dakikanın beşe bölerek beşte birini bulmam gerekiyor. E, bölersem on iki bulurum değil mi böldüğüm zaman? Öyle mi? Hmm, öyle. on iki bulurum. on iki çarpı üç derim. beşte bir on iki yapıyorsa beşte üçü otuz altı yapar. İşlem yaparak ve şekil çizerek gösteriniz. Artık sen de bir dikdörtgen kes beşe, üç tanesini boya gitsin oluyor değil mi? Demek ki otuz altı dakika yapıyormuş. Ee, bir saatin beşte üçü. Geri kalan yirmi dörtte beşte ikisi yapıyor zaten. Okey. Modelleyerek gösterin diyor. Ee, bunu dokuza böleceksin. dokuza bölmek çok kolay. Ha böyle ha böyle yaparsın. Değil mi? Bir tanesini boyarsın. Herhangi bir tanesini boyamak yeterli. Ha bunu da sekize bölersin. Ha bunu sekize bölmek için hop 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 altı tanesini boyarsın. Ha bunu zaten sekize bölmek kolaydır. Ha böyle bir şey yapıyorsun. dört tanesini boyuyorsun. Virgül kullanarak yazınız diyor. onda altı.
Ah, basit kesir. Öncelikle basit kesir olduğunu bilelim. Basit kesir ise çocuklar bu basit kesir olduğu zaman sıfır ile bir arasında. biri geçtiği zaman artık bir tam oluyor. ikiyi geçseydi iki tam olacaktı. Yani orada yirmi altı yazsaydı iki tam altı bölü on olacaktı. Bu bir basit kesir olduğuna göre sıfır ile bir arasında. O halde başta sıfır var. sıfırdan sonra virgül koyuyorum. sıfır virgül altıdır. sıfır virgül yedi, sıfır virgül sekiz, sıfır virgül dokuz ve bir yapar. Aa, bu da aynı şekilde. Bu da basit kesir. Ha bu da basit kesir. Onda bir, onda dokuz, onda altı diye gitti. Ha bu rakamları diyor kullanarak birer kez kullanacağız. Bu rakamları birer kez kullanmak zorundayız. Güzel bir tuzak soru ben. Bence bu tuzak soru. Hoşuma da gitti bu soru. Yani böyle bir soru böyle ulusal sınavlarda da çıkabilir. Niye çıkabilir? Onu görelim. Ha bu sıfırdan dolayı oluyor bak. Ha bu sıfırdan dolayı bu tuzak soru oluyor. Şimdi en tam kısmı en çok iki basamaklı en büyük ondalık sayı. En büyük dediğine göre ne yapacağız? En büyük sayıyı önce altıyı yazacağız. Sonra dördü yazacağız. Virgülümüzü koyacağız. on mu bir, sıfır bir mi? on olmaz uşaklar. sıfır bir olmak zorunda. Çünkü bütün rakamları kullanmak zorundayım. on neden olmaz? Çünkü altmış dört tam onda bir olur. Yani yüzde on dediğin zaman zaten onda birdir. Ee, ve e, ondalık sayılarda veya yüzdelik sayılar fark etmez. Sondaki sıfırlar okunmaz. Sondaki sıfırlar okunmayacağı için eğer o altmış dört tam e, sıfır pardon altmış dört virgül on yazmış olsaydım sondaki sıfır okunmayacağı için bu soru yanlış olacaktı. Bu sorunun yazılışı böyledir. Tamam mı? Son sorumuz değilmiş ya. Son şu sorumuza bakalım. Önce paydamızı bulalım çocuklar. Ha burada iki tane noktayı bize soruyor. Paydamız ne biliyor musunuz? Bakın sıfır ile bir arasına bir bakalım. sıfır ile bir arası ikiye bölünük. ikiye bölünük olduğu için paydamız ikidir. Sonra baştan sayalım. bir, iki, üç, dört. Ha buraya dört yazıyorum. Ha buraya da beş yazıyorum. Tamam mı? Ha burası da mesela ha burası nedir? altı bölü iki. altıyı ikiye böldüğün zaman zaten cevap çıkmıyor mu? Anladım. Diyor ki hangi durumlarda kesir bilgisi günlük yaşamda kullanıma örnek oluşturabilir?
İndirim yapılan bir ürüne ödenecek para. Bu bir kesir örneği olabilir mi? Yani yüzde yirmi dediğin zaman bu zaten bir ondalık sayıdır. yüzde yirmi ondalık sayısı zaten bu kesirle bağlantılıdır. Bir kesir sayısıdır yani. yirmi bölü <clears throat> yüz olur. O da iki bölü on olur. Onda ikilik bir indirim yapılmış olur. Bir basketbol maçında her iki takımın yaptığı sayı ve faul oranları. Diyelim ki bir maçta dokuz tane toplamda faul yapılmış olsun. beş tanesini bir takım yapmış olsun, dört tanesini diğer takım yapmış olsun. O zaman derim ki bu maçta dokuzda dokuz tane faul yapılmış. Bu dokuz faulün dokuzda dördünü A takımı yapmışken dokuzda beşini B takımı yapmış. Toplamı dokuzda dokuz yapar. Mantıklı. Daire şeklindeki bir pastayı gelen konuklar eşit sayıda ikram etmek. Bölme varsa zaten kesir vardır. on parçaya böldüm. Onda birini ben yedim. Geriye ne kaldı gibi. Bir paket çikolata ödenen para. Yani çikolatayı keser parçalarsa kesir oluyor ama çikolata bütün bir çikolata ve ödenen parayı soruyor. Cebimizdeki paranın ne kadarını harcadığımızı da sormuyor. Dolayısıyla burada kesir yoktur. Hoşça kal.